Arizona, bin sekiz yüz yetmiş dokuz. Acımasız kuraklık sadece toprağı değil, umudu da kurutmuştu. Sarah Peterson'ın çiftliği bir zamanlar verimli vadinin gururu iken, şimdi geriye sadece yanmış bir toprak parçası kalmıştı. yirmi sekiz yaşındaki kadının bakışları çiftliği taradı. Üç yıllık dulluk süresince gerçek mücadelenin ne olduğunu öğrenmişti. Kocasının ölümünden sonra geriye tek bir hazinesi kalmıştı. James'in düğünleri için satın aldığı yaşlı bir inek. Ama umutsuzluk umuttan daha büyük olduğunda, bazen en zor kararı vermek zorunda kalırız. Bu kararın kaderinin çarkını hayal bile edemeyeceği bir şekilde değiştireceğini hiç düşünmemişti. Gün doğumunun kızıl ışığı gökyüzünü boyarken Sarah Peterson kalktı. Bacakları ağrıyordu, elleri çok çalışmaktan nasırlıydı ama bugün toprağı işlemeyecekti. Bugün şehre gidecekti. Bugün son ineği Marigold'u satacaktı. Sarah pencereye yaklaştı. Bakışları bir zamanlar zengin otlakların ve altın sarısı buğday tarlalarının dalgalandığı uzaklara daldı. Şimdi geriye sadece toz ve kurumuş toprak kalmıştı. Kuraklık üç yıldır sürüyordu ve bu şimdiye kadarkilerin en zoruydu. Çevredeki çiftçiler sırayla tarlalarını terk ediyor, iş aramak için şehirlere veya batıya, hala yağmur yağdığı söylenen yerlere taşınıyorlardı. Sarah'ın parmakları perdeyi kramp halinde sıkıyordu. Masa çekmecesinde bankanın en son ihtarnamesi duruyordu. Üç aylık taksit borçları vardı ve önümüzdeki haftaya kadar ödeme yapmazlarsa evlerini kaybedeceklerdi. James'in ebeveynlerinden miras kalan, üç neslin toprağı işlemek için çalıştığı çiftliği. Çocukları Emma ve Thomas hala uyuyordu. on yaşındaki Emma'nın kahverengi saçları yastığa yayılmış, uykusunda annesinin yüz hatlarını yansıtıyordu. sekiz yaşındaki Thomas, babasının inatçı çenesini ve derin mavi gözlerini miras almıştı. Sarah üzerlerindeki battaniyeyi düzeltti. Annelerinin kilerinin boş olduğunu ve banka adamlarının bu hafta iki kez geldiklerini bilmiyorlardı. Mutfakta Sarah su kaynattı. Fincana son bir avuç kahve döktü. Bu James'in favorisiydi, kendilerine izin verdikleri pazar günü lüksü. Şimdi bu da sadece bir anı olarak kalacaktı. Sarah ahıra doğru yöneldi. Marigold ona uykulu gözlerle baktı. Kahverengi inek on iki yıldır onlarlaydı. Doğduklarından beri çocukları sütüyle beslemişti. "Baban seni satın aldığında çiçek kadar güzel olduğunu söylemişti," dedi Sarah, ineğin başını okşarken. Marigold burnuyla Sarah'ın elini nazikçe itti, sanki durumun ciddiyetini anlıyormuş gibi. Sarah, Marigold'u arabanın arkasına bağladı. Sonra eve döndü. Çocuklar çoktan kalkmışlardı, Emma tam Thomas'ın saçlarını tarıyordu. "Bugün şehre gidiyorum," dedi Sarah, sakin görünmeye çalışarak. "Ben dönene kadar Bayan Henderson'la kalacaksınız. Bizi pastaneye götürecek misin?" diye umutla sordu Thomas. Küçük çocuk nadiren bir şey isterdi, ne kadar zor durumda olduklarını biliyordu. Sarah gözlerinde yaşlar biriktiğini hissetti.
"Bakarız," dedi usulca, bugün pastane olmayacağını bilse de. Yaşlı komşu kadın Margaret Henderson, Sarah hazırlıklarını bitirdiğinde tam zamanında geldi. Kadın, tıpkı Sarah gibi duldu ama yirmi yıldır bölgede toprağında dayanan tek kişiydi. "Emin misin?" diye sordu Margaret, kırışık eliyle Sarah'ın kolunu sıkarak. Sarah başını salladı. "Başka seçeneğim yok." Şehre giden yol uzun ve tozluydu. Güneş gittikçe yükseliyordu ve Sarah'nın yüzünden ter damlaları akıyordu. Sadece sıcaktan değil, utançtan da. James onların nereye geldiğini görseydi ne derdi? Ama James üç yıldır mezarlıkta yatıyordu ve Sarah mücadeleyle baş başa kalmıştı. Her adımda anılar onu takip ediyordu. James burada ona at binmeyi öğretmişti. Onu düşerken orada yakalamıştı. Bir keresinde fırtınadan sonra gökkuşağı gördükleri yeri işaret etmiş ve James bunun şans işareti olduğunu söylemişti. Carson City'nin ana caddesinde Sarah'ı olağandışı bir kargaşa karşıladı. Erkekler ve kadınlar farklı yönlere koşturuyorlar. Bazıları durup sohbet ediyorlardı. Sarah pazara doğru yöneldi. Kasap Roger Wilkinson'u tanıyordu. Belki Marigold için adil bir fiyat verirdi. Wilkinson, Sarah'nın inekle yaklaştığını görünce döndü. Bakışlarında acıma parladı. Bu hafta kuraklıktan mahvolan çiftçilerden on inek satın almıştı bile. "Bayan Peterson, üzgünüm ama ona çok veremem," dedi, Marigold'un etrafında dolaşırken. "Artık yaşlı ve çok eti yok." Sarah, teklif edilen miktarın bankayı ödemek için yeterli olmadığını biliyordu ama seçeneği yoktu. Para elindeyken, Marigold'la birlikte ruhunun bir parçasını da satmış gibi hissetti. Yaşlı inek olanları anlamış gibiydi. Kasap onu götürürken dönüp Sarah'ın gözlerine baktı. Sarah buna dayanamadı, döndü ve aceleyle uzaklaştı. Tozlu caddede tek başına duruyordu. Şimdi ne yapmalıydı? Eli boş eve dönmek mi? Yoksa bir şekilde daha fazla para kazanmaya çalışmak mı? Aldığı miktarı cebinde sıkıyordu. Ama bunun sadece sonu ertelediğini biliyordu. Belki çamaşırhanede veya terzide iş alabilirdi. Belki bir ailede hizmetçi olarak. Düşünceleri bağrışmalarla kesildi. Şehrin diğer ucundan silah sesleri geliyordu. Sarah içgüdüsel olarak, başkaları gibi sese doğru döndü. Silver Dollar Saloon'un önünde bir adam tozun içinde yatıyordu. Etrafında insanlar toplanmıştı, bazıları başlarını sallıyordu. "Yine o Sullivan," dedi, Sarah'nın yanındaki bir kadın. "Hiç ders almıyor." Sarah yaklaştı. Yerde yatan adam kanayan omzuyla ayağa kalkmaya çalışıyordu. Kimse ona yardım etmiyordu. Sarah düşünmedi, sadece harekete geçti. Onun yanına koştu ve yanına diz çöktü. "Onu doktora götürmemiz gerekiyor," dedi etrafındakilere. "Yardım edin." "O başlattı," dedi kalabalıktan bir adam.
Hawkins'in onurunu zedeledi. O zaman ölmeye mi bırakalım? Diye keskin bir şekilde sordu Sarah. Yardım etmiyorsanız çekilin. Sarah'ın şaşkınlığına insanlar itaat ettiler. Sonunda iki adam yaralıyı yakaladı ve Doktor Collins'in muayenehanesine taşıdılar. Sarah onları takip etti. Doktor yaralıyı muayene ettiğinde kurşunun ciddi bir yaralanmaya neden olmadığı ancak adamın çok kan kaybettiği ortaya çıktı. Hawkins her zaman berbat bir nişancıydı diye yorum yaptı doktor yarayı sararken. Daha iyi nişan alsaydı şimdi ölü olurdun, Sullivan. Yaralı adam yatakta doğruldu. Kıyafeti zarifti, şimdi kan lekeleri olsa da. Kırk yaşlarında olmalıydı, yüz hatları kararlı, gözleri canlıydı. Bakışları Sarah'ınkilerle buluştu. Teşekkür ederim, hanımefendi, dedi. Ben Michael Sullivan. Yardımınızın karşılığını nasıl ödeyebilirim? Sarah kızardı. Karşılık için yapmadım. Gitmem gerekiyor, çocuklarım bekliyor. Sullivan bir şey söyleyemeden önce Sarah muayenehaneden aceleyle çıktı. Sokakta neredeyse bir adamla çarpışacaktı. Bu, ihtar mektuplarını gönderen bankacı Jack Hawkins'ti. Sarah hızla ondan kaçındı, şimdi onunla karşılaşmak istemiyordu. Eve giden yolda Sarah binlerce düşünceyle boğuşuyordu. Çocuklara ne söyleyecekti? Marigold'un yokluğunu nasıl açıklayacaktı? Ve çiftliği kaybederlerse ne olacaktı? Emma hemen Marigold'un eksik olduğunu fark etti. Nerede? Diye sordu. Gözleri yaşlıydı. Sarah çocuklarla mutfak masasına oturdu. Onlara bankayı ödemek için Marigold'u satmak zorunda kaldığını açıkladı. Belki bunun bile yeterli olmayacağını ve belki çiftliği terk etmek zorunda kalabileceklerini söyledi. Thomas burnunu çekiyordu ve Emma annesine öfkeyle bakıyordu. Babam asla Marigold'u satmazdı, diye bağırdı ve evden fırladı. Sarah onun peşinden gitmedi. Kızının haklı olduğunu biliyordu. James ineği satmazdı. Ama James artık yaşamıyordu ve o zor olsalar bile kararlar vermek zorundaydı. Ertesi sabah Sarah tam kahvaltı hazırlarken kapı çaldı. Açtığında şaşkınlığına Michael Sullivan orada duruyordu. Omzu sarılıydı ama önceki günden çok daha iyi görünüyordu. Bayan Peterson, rahatsız ettiğim için özür dilerim diye başladı Sullivan, şapkasını çıkararak. Yardımınız için teşekkür etmek için geldim. Sarah şaşırmıştı. Beni nasıl buldunuz, diye sordu. Sullivan gülümsedi. Küçük bir kasabada sır saklamak zordur. Başkaları sırtını dönerken yardım eden cesur hanımı sordum. Sarah ne cevap vereceğini bilmiyordu. Sadece yapmam gerekeni yaptım. Sullivan çiftliğe bakındı. Görüyorum ki burada zor zamanlar yaşanıyor dedi. Sarah cevap veremeden önce yolda bir araba belirdi. Sullivan'ın adamlarıydı ve arabada. Sarah gözlerine inanamadı. İşte oradaydı Marigold, inek. Emma ve Thomas çığlık atarak ineğe koştular, boynuna sarıldılar. Onu kasaptan satın aldım diye açıkladı Sullivan. Dağların ötesinde büyük bir sığır çiftliğim var. Bir inek daha az ya da çok, fark etmez. Sarah ne diyeceğini bilmiyordu. Kabul edemem diye kekeledi.
Bu çok fazla. Sullivan gülümsedi. Gülümsemesi Sarah'ın kalbini ısıttı, uzun zamandır hissetmediği bir şeydi bu. Lütfen minnettarlığımın bir işareti olarak kabul edin dedi adam. Ama bu kadarla da kalmadı. Sullivan cebinden bir kağıt çıkardı. Bankanın makbuzuydu. Sarah'ın borcunu ödemişti. Sarah şaşkınlıkla kağıda bakıyordu. Neden bunu yapasınız ki? Diye usulca sordu. Sullivan verandada oturdu. Yakındaki vadide sığır yetiştiricisi olduğunu anlattı. Eşi beş yıl önce ölmüştü ve o zamandan beri yalnız yaşıyordu. Başkaları sırtını dönerken ona yardım ettiğinde Sarah'ın cesaretini ve iyiliğini görmüştü. Biliyor musunuz Bayan Patterson, bu dünyada gerçek iyilik nadirdir dedi. Dün olan şey bana uzun zaman önce kaybettiğim bir şeyi hatırlattı. İnsanlara olan inancı. Sarah hala şaşkındı. Bağışı kabul edemeyecek kadar gururluydu, ancak çocuklar için bunu yapması gerektiğini biliyordu. Sullivan sanki onun düşüncelerini okuyormuş gibi, "Bu bir bağış değil" dedi. "Size bir iş teklifim var. Evimi yönetecek birine ihtiyacım var. Çiftlik büyük, çok iş var. Siz ve çocuklarınız gelebilirsiniz. Ayrı ev, iyi maaş ve Marigold da gelebilir." Sarah ne diyeceğini bilmiyordu. Bu teklif onları kurtaracaktı. Ama James'in inşa ettiği çiftliği terk etmek, ortak anıları buradaydı, James tepede yatıyordu. Sullivan tereddüdünü gördü. "Şimdi cevap vermenize gerek yok" dedi, ayağa kalkarak. "Düşünün, çiftlik buradan sadece bir günlük araba yolculuğu mesafesinde. İstediğiniz zaman gelip görebilirsiniz." Sullivan gittikten sonra Sarah verandada oturarak Emma ve Thomas'ın Marigold'la oynamasını izledi. Sanki dün hiç olmamış gibi. Ama Sarah sorunun çözülmediğini biliyordu. Banka borcu ödenmişti ama gelecek ay ne olacaktı? Ve ondan sonra bütün gece düşündü. Sabah tepenin yamacındaki James'in mezarına yürüdü. Şafak esintisi saçlarını dalgalandırdı, sanki James son kez okşuyormuş gibi. "Ne yapmalıyım James?" diye fısıldadı mezar taşına. Cevap alamayacağını biliyordu. Yine de ikilemi hakkında bu şekilde konuşmak daha kolaydı. Çiftliğe döndüğünde karar vermişti. Atları hazırladı ve çocuklarla Sullivan'ın çiftliğini görmeye gitti. Yolculuk düşündüğünden daha uzundu. Çocuklar bir gezinti öncesindeymiş gibi heyecanlıydı. Marigold evde, Bayan Henderson'ın bakımına bırakılmıştı. Sullivan'ın çiftliği tüm beklentilerini aştı. Yeşil otlaklarla ve bol sulu bir dereyle büyük bir vadide yer alıyordu. Ana ev etkileyiciydi, yanında birkaç küçük bina vardı. Her yerde işçiler çalışıyordu ve sığır sürüsü uzakta otluyordu. Sullivan onları bizzat gezdirdi. Kalabilecekleri evi gösterdi. Yakındaki kasabadaki okuldan ve çocukların sahip olacağı fırsatlardan bahsetti. İki gün sonra Sarah, Emma ve Thomas arabayı yüklediler.
Marigold arkalarından yürüyordu. Sullivan çiftliğinde onları yeni bir hayat bekliyordu. Sonraki aylar çalışmakla geçti. Sullivan'ın çiftliği gelişiyor, sığır sürüsü büyüyordu. Sarah yemek pişiriyor, temizlik yapıyor, eve bakıyordu. Çocuklar yakındaki kasabadaki okula gidiyorlardı. Akşamları Sullivan onlara Vahşi Batı'dan, önceki maceralarından hikayeler anlatıyordu. Sarah ve Michael arasında yavaş yavaş işveren ve çalışan ilişkisinden daha fazlası gelişmeye başladı. Sarah başlangıçta çekingendi, ancak Sullivan'ın sabrı ve nezaketi yavaşça James'in ölümünden sonra kalbinin etrafına ördüğü duvarları yıktı. Bir yıl sonra, bir bahar gününde Sullivan Sarah'a eşi olup olmayacağını sordu. Sarah evet dedi. James'i unutmamıştı, ancak onun mutlu olmasını isteyeceğini biliyordu. Düğün çiftlikte yapıldı. Tüm çevre oradaydı. Marigold da süslenmiş halde boynunda çiçek çelengiyle avluda duruyordu. Sonra sürpriz geldi. Sullivan Sarah'a hediyesini gösterdi. Eski çiftliklerini satın almıştı. Orada yaşamaları gerekmiyordu ama anı olarak kalacaktı. James'in mezarı asla terk edilmiş olmayacaktı. Sarah yaşlı gözlerle yeni kocasına sarıldı. Hayat bazen garip dönüşler alır. Umutsuz bir karar, son ineğin satılması, tesadüfi bir karşılaşma. Tüm bunlar yeni bir başlangıcın parçasıydı. Yıllar geçtikçe Sullivan çiftliği sadece büyüdü. Sarah artık bir zamanlar son ineğini mezbahaya götüren o umutsuz dul değildi. Emma ve Thomas'ın yanına bir erkek çocuğun da katıldığı üç çocuk annesi, güçlü, kendinden emin bir kadın olmuştu. Erkek çocuğa James Michael Sullivan adını vermişlerdi. Sarah sık sık eski çiftliğe döner, James'in mezarına çiçekler getirir ve ona hayatlarından bahsederdi. James'in de bir yerlerde mutluluklarına sevindiğini biliyordu. Ve Marigold, bu aileyi istemeden bir araya getiren yaşlı inek, daha uzun yıllar süt verdi ve sonunda yaşlılıktan öldüğünde çiftliğin en iyi yerine, bir meşe ağacının altına gömüldü. Sarah ve Michael'ın torunlarının şimdi oynadığı o yerde, büyükannenin bir zamanlar son ineğini umutsuzluk içinde sattığını ve bunun hayatını sonsuza dek nasıl değiştirdiğini asla öğrenmeyecekler. Hayat bazen en karanlık anlarda ışığı gösterir ve en büyük umutsuzluk en büyük mutluluğa yol açabilir. Arizona güneşi ufukta batarken, Sarah Peterson Sullivan her kararının, her gözyaşının ve yüzündeki her gülümsemenin uzun bir yolculuğun parçası olduğunu biliyor. Bir ineğin satılmasıyla başlayan ve yeni bir ailenin bulunmasıyla sona eren bir yolculuk.